Suç örgütü lideri Sedat Peker'in dün gece sosyal medya hesabından yayınladığı görüntülerin ardından, Hadi Özışık gece yarısı açıklama yaptı. Kendisi hakkında suç duyurusunda bulunacağını söyleyen Süleyman Soylu'nun görüşmeden bilgisi olmadığını ifade etti. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in, İnternet Haber'in sahibi Hadi Özışık'la yaptığı görüşmenin kaydını yayınlamasının ardından taraflardan açıklamalar gelmeye devam ediyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, suç duyurusunda bulunacağını açıklamasının ardından, Özışık dün gece sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, özür dileyerek görüşmeyi kendi inisiyatifi ile yaptığını belirtti. Bir süredir yaptığı YouTube yayınlarıyla bir takım iddiaları dile getiren suç örgütü lideri Sedat Peker, dün akşam gazeteci Hadi Özışık ile yaptığı görüntülü görüşmenin kaydını Twitter hesabından yayınladı. Peker, videoları için Süleyman Soylu ile görüştüğü iddia edilen Hadi Özışık'ın kardeşi Süleyman Özışık ile ilgili bu kaydın ortaya çıkmasının ardından İçişleri Bakanı Soylu Süper Haber TV'ye açıklamalarda bulundu. Soylu, arabuluculuk iddiasını yalanlayarak Süleyman Özışık ile yakın zamanda görüşmediğini belirtti. Bakan Soylu, Özışık kardeşler hakkında suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Hadi Özışık da Twitter hesabından yayınladığı açıklama ile özür diledi. Özışık açıklamasında, Peker ile kendi inisiyatifiyle görüştüğünü belirterek Bakan Soylu'nun bu görüşmelerden haberinin olmadığını kaydetti. Özışık şu ifadeleri kullandı: Sayın Süleyman Soylu ile yıllardır süregelen bir hukukum var, Sedat Peker'i de tanırım. Yayınladığı videoların maksadını aşmaya başladığını düşündüğümden dolayı kendisiyle birkaç görüşme yaparak, sakinleştirmeyi ve Türkiye'nin gündemini meşgul eden bu tatsız durumu nihayete erdirmesini sağlamaya çalıştım. Bu görüşmelerden Sayın Soylu'nun haberi ve bilgisi yoktu, olamazdı da. Peker ısrarla tavrını sürdürünce, haklısın, diyerek konuyu kapatmak durumunda kaldım. İyi niyetle aldığım inisiyatifin olumsuz sonuçlarının sorumluluğu da şahsıma aittir. Sayın Soylu'nun da ifade ettiği gibi kendisiyle bu konuda ne şahsımın ne de kardeşimin hiçbir irtibatı olmamıştır. Videolarda adı geçen diğer kardeş Süleyman Özışık da sosyal medya hesabından ilk olarak özür mesajı paylaştı, daha sonra paylaşımını sildi. Özışık'ın sildiği mesajda, yaşanan bu durumdan ve İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun bu mesele üzerinden hedef haline getirilmesinden dolayı çok üzgünüm, ifadelerini kullanmıştı.